Turuş Köyü Kalkındırma ve Dayanışma Derneği Başkanı Salih Yıldırım, Turuş bölgesinde kurulması planlanan Adıyaman 2. Organize Sanayi Bölgesi'nin başka bir bölgede kurulmaması için basın açıklaması yaptı. TURUŞDER Başkanı Salih Yıldırım ve Yönetim Kurulu üyeleri dernekte 2. Organize Sanayi Bölgesi ile ilgili açıklamalarda bulundu.
Değerli basın, öncelikle hoş geldin. Bugünkü burada Turuş Derneği olarak toplanmamızın gayesi, sebebi Turuş bölgesinde yapılacak olan organize sanayinin yapılmasından vazgeçilmesi. Bunu bir köyümüz adına kabul etmeyişimizin bir göstergesi. Köyümüzde Turuş bölgesinde bundan önce defalarca yapılması gereken devlet kurumları iptal edilmiş, başka yerlere alınmıştır. Bizim gayemiz Turuş bölgesine yatırım yapılması, bugüne kadar yapılmamış olanların onların yerine doldurması için köyümüze bir an önce yatırımların yapılmasını istiyoruz. Organize bizim köyümüze çok faydası olacak. Köyümüz bugün en az 3000 ile 5000 nüfusu var. Çevre köylerinde hesaba katarsak bir o kadar daha vardır. Bölgemizin coğrafi bölgesi şey olarak köyümüzün Antep, Urfa, Diyarbakır gibi birçok ille bağlantısı olduğunu söylemekteyiz. Ve Adıyaman'a çok faydası olacağını, ekonomiyi kalkındıracağını dile getiriyoruz. Bundan önce köyümüzde yapılması planlanan havaalanı, ondan sonra cezaevi gibi birçok kurum iptal edildi, başka yerlere alındı. Bürokrasinin bunu alıp kendi lehlerine çevirip kendi istedikleri yere yapılmasını istemiyoruz. Artık Turuş'a sahiplenilmesinin, Turuş'un da büyük bir köy olduğunun ve oraya ekonomik yatırımların yapılmasını istiyoruz. Dernek olarak bunların takipçisi olacağız. Köyümüze yapılan her türlü yatırımı destekleyip takipçisi olmaya da devam edeceğiz.